Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün değişik bir eldiven aldık. Bakalım bir de bunları deneyeceğiz. Bunlar bayağı bir rahat gibi duruyor. Bakacağız. Depomuz burası. Buraya toplam vergisiyle beraber beş yüz seksen üç dolar, beş yüz seksen beş diyelim. beş yüz seksen beş dolar para ödedik. Niye aldınız diye sorarsanız şöyle, hatta ışığımız da var. Şuradan şöyle, şurada gördüğünüz gibi Guess tişört var. Demek ki marka seven bir kişi. Ayakkabılar olma ihtimali yüksek. Şurada iki tane ayakkabı kutusu var zaten. Küçük kutular ama ben güzel ayakkabılar olacağını tahmin ediyorum açıkçası. Tabii hayırlısı, bakalım göreceğiz. Nasibimizde ne varsa onu yiyeceğiz. Şurada arkadaşlar video oynamak için oyun sandalyesi var. Şimdi oyun sandalyesi varsa oyunlarda olma ihtimali yüksek tabii. Bunun fiyatı zaten kırk dolar. Şurada bir oyun var. Bilmiyoruz tam mı. Şimdi sizinle beraber neler var neler yok göreceğiz. Arkada çantalar var. Çayımız, kahvemiz, bisküvimiz hazırsa başlayalım arkadaşlar. Bekleyin biraz daha. Hadi bekliyorum, çayınızı kahvenizi hazırlayın. Bisküvilerimizi alalım. Böyle bandıra bandıra. Umarım güzel bir video seyredersiniz. Hemen şuradan başlayalım. Şuna şöyle bir açıp bakalım. Her şey tam mı? Gördüğünüz gibi ürün içerisinde. Daha önceki videolarda böyle bir çanta vardı. İçerisinde aynı ürün yoktu. Ivır zıvır vardı. Ivır zıvırları da biliyorsunuz sevmiyoruz. Evet, oyunumuz kullanılmış bir oyun. Tabi parçaları, her şey tam mı bilmiyoruz. O yüzden beş dolarlık bir oyuncak kutusu. Şu portakal sıkacağı. Bakalım içerisinde mi? Evet arkadaşlar, sıfır. İçinde portakal sıkacağı var. Bunlar altmış dolar civarı muhtemelen. Biz bunu otuz dolara, kırk dolara satarız.
Şunların ikisi on dolar. Bahçe ürünleri. Bakın video oynamak için sandalye burada. Şu da konsol mu acaba diye, yani direkt üzerine mi acaba bırakmıştır diye düşündüm ama değilmiş. Şimdi göreceğiz. Bakın şöyle bir ürünümüz. Bunun fiyatı on dolar. Bir tane Spider-Man oyununun kartonu var. Çantalarımıza bakalım. Kalemler, kitaplar. Genç kardeşimizin okul çantası. Çantamızın fiyatı beş dolar. Kulaklık çöp olmuş. Değerli bir takı değil. Bir tane speaker var. beş dolar. Çanta şuradan yırtık. Çanta değerli bir çanta değil. Burada poşetler var. Bu poşetleri biz bit pazarında kullanırız. Pokemon kartları. Pokemon kartları hakkında da şöyle biraz bilgi vereyim. Bunlarda First Edition yazması gerekiyor şurada. Bunlar iki bin on altının. First Edition yazıp şöyle renkli kartlar, değerli olan kartlar. Hatta şunların da böyle renkli olanları var. Bakın şunun gibi. Şu tarz kartlar daha değerli olan kartlar. Tabii şunlar değil şu anda. Bunlar iki bin on altı. Şöyle parlak olan kartlar her zaman daha değerli, bilginiz olsun. Bir de şu sol köşede First Edition yazması gerekiyor arkadaşlar. Bu tarz kartlar bulursanız da bunları toplayabilirsiniz.
Şunların fiyatı beş dolar. Bir tane Philips televizyon kumandası var. Bakalım televizyon da buralarda bir yerde mi göreceğiz. Bu ailenin iki tane çocuğu var. Kız ve erkek. Bakın bir tane Nike ayakkabımız var. on dolar. Bir tane Adidas ayakkabımız var. on dolar. Bir tane Puma var. on dolar. Bir Puma daha. Bu da on dolar. Şunlar deniz ürünleri. Bunlar para etmez. Bu da H E S bir araba oyuncağı on beş dolar. F M radyo diyor ama bakalım içerisinde mi? Ürün içerisinde sıfır bir ürün. F R X bir F M radyo. Siz de buna internetten bakabilirsiniz. Benim tahminimce yine bir on beş dolara satarız. Bu da sıfır içerisinde bir ürün. Weather Cube diye buna da internetten bakabilirsiniz. Bu işte arkadaşlar devamlı bir şeyler öğreniyorsunuz. Her gün karşınıza yeni bir ürün çıkıyor. O yüzden devamlı yeni ürünlerle karşılaştığımızdan her gün başka bir şey öğreniyoruz. Çantanın da değeri beş dolar. Şunun fiyatı üç dolar. Şunun fiyatı beş dolar. Bunlar da albümler. Bunları size gösteremiyorum. Ben bir bakacağım içerisinde değerli bir şey var mı diye. İçerisi boş arkadaşlar. Üçünün de bir tane H P laptop kutusu var. Boş. Bakalım H P laptopu bulabilecek miyiz? Çok güzel bir çocuk ayakkabısı. on dolar fiyatı. Bu da aynı şekilde. Gayet güzel ayakkabılar. Bir tane güzel bir mikser var. Bakalım ürün içerisinde mi? Ürün içinde sıfır arkadaşlar. Xtreme üç nokta beş H P diyor. Bir tane fan var. beş dolar. Evet, bir tane Hover One var. Vallahi hala çalışıyor arkadaşlar.
Bundaki düşme olayı garanti. Şimdi şöyle şu tarafı biraz fazla. İkisini bir kullanırsanız gördüğünüz gibi öne doğru gidiyoruz. Ve geriye de şöyle dönüyoruz. Biraz hızlı dönüş yaptım. Öne de böyle gidiyoruz. Şarjı az şu anda ama çalışıyor gördüğünüz gibi. Şöyle öne doğru itince öne gidiyorsunuz direkt. Güzel bir ürün değil mi? Valla gerçekten ilk defa kullandım açıkçası. Hover One. Kapatalım. Şarj bitmesin. Siz de internetten bakabilirsiniz. Hover One markası. İlk defa bu arada kullandım. Kolaymış. Demek ki üç beş deneme yapsak gayet eğleneceğimiz bir ürün olacak. Neyse ama satalım ya. Sonra bir yerimizi kırmayalım. Allah korusun. Bir tane Sega. Evet, içerisinde çok değerli olmasa da yirmi dolara gider. Ya oyun olması lazımdı zaten. Ama umarım daha iyilerini buluruz. Şurada güzel bir marka ürünü ama boş sanırım. Maalesef boş. Belki buralarda bir yerdedir. Vallahi güzel bir alet. Bayağı da gidiyor. Vallahi eğlenceliymiş. Bir tane daha atalım bakalım ne kadar uzağa atabileceğiz. Bayağı iyi gidiyor arkadaşlar. Bunu kendime tutacağım. Beğendim. Evet, tabletler. Bunlar kitap okumak için ürünler. İkisinin fiyatı otuz dolar. Evet, Vans bir ayakkabı on dolar. Bir tane Nike var. Altında da başka bir ayakkabı var. on dolar fiyatı.
Şimdi işler değişti arkadaşlar. Çünkü mermilerimiz var. Gördüğünüz gibi mermiler fena. Şunun fiyatı yirmi dolar. Bakalım silahı buralarda bulabilecek miyiz? Ayakkabılar beş dolar. Şunun fiyatı on dolar. Bunlar mutfak işi yapıyorlarmış. Şunlar para etmez. Yılbaşı ürünleri. Yılbaşı geçtiği için artık bunlar değerli değil. Burada mutfak ürünleri var. on dolarlık bir kutu. Bir tane mikser beş dolar. Şöyle bir ürünümüz var. Birkaç dolar. Şunlar yine birkaç dolarlık ürünler. Altta da beş dolarlık ürün var. Şu terliğin fiyatı beş dolar. Bakalım kıyafetler nasıl? Bayağı büyük marka kıyafetler. Burası için on dolarlık kutu diyebilirim. Şurada bardaklar, çanaklar var. beş dolar. He-Man'in kılıcı. Tın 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 tın. Star Wars olabilir mi acaba? Güzelmiş. Evet, bir tane printer'ımız var. H P otuz sekiz otuz. Siz de bunu internetten bakabilirsiniz fiyatına. Gayet güzel bir makineye benziyor. Bu sıfır çorba makinesi. Çorbayı sıcak tutmak için kullanılan bir ürün. otuz dolar fiyatı. Şu toplar iki dolar. Bir tane telefonumuz var. Çalışıyorsa yirmi dolar. Şunlar artık para etmiyor. Bakın yaptıkları iş bu işmiş. Meyve satıyorlarmış. O yüzden mikserler ve diğer ürünler fazla var. Bu da bakın buz yapma makinesi. on dolar. Bir tane piyanomuz var. Bir tane kaykay var.
Hot Wheels araba koleksiyonu var. Gayet güzel araçlar. Boş bir çantamız var. Gayet güzel bir çanta. on beş dolar fiyatı. Bunlar hepsi çantalar. Hepsinin fiyatı yirmi dolar. Bir tane Puma ayakkabı kutusu var. Boş bir kutu. Sütyenlerimiz var. Bakalım bunlar marka mı? Çünkü Victoria's Secret onlar daha pahalı. Hepsi on dolar. Bir Jordan ayakkabı kutusundan Puma bir ayakkabı. Gayet güzel bir ayakkabıymış. Bir tane daha Puma bayan ayakkabımız var. on dolar. Bu da herhalde yastık, yorgan, ıvır zıvır. Aynen arkadaşlar, yastık, yorgan, ıvır zıvır yirmi dolar fiyatı. En sevdiğimiz ürünler. Saçlarımız. Hepsinin fiyatı on beş dolar. Gördüğünüz gibi içerisinde sıfır bir spor aleti. Bunu dışarı çıkarmak istemiyorum. Gayet güzel bir ürün. yüz dolar fiyatı. Şimdi gördüğünüz gibi şu ürünlere bakacağız. Bakın ayakkabılar var şurada. Aşağıda. Alt taraf. Şurası komple ayakkabılarla dolu. Şimdi oraya doğru gideceğiz arkadaşlar. Çocuk ürünleri genelde bu tarafta gibi duruyor. Şöyle bir kıyafetlere bakalım, markalarına. H and M var. Şunlar neymiş? H and M var. Guess var. Güzel marka. Kıyafetler var. yirmi dolar şurasının fiyatı. Bunlar da yine Jordan'lar var. Guess var. Güzel marka. Tişörtler. Polo var. Ralph Lauren. Tommy var. Hepsi gayet güzel. Ve kondisyonları da iyi. Kötü durumda değiller. Burasının da fiyatı otuz dolar. Şunlar da yine güzel marka ürünler. Yani tanesi iki üç dolardan açıkçası satıyoruz. Kalanları da orada arkadaşımıza bırakıyoruz. Şunlardan da yine bir yirmi dolar yaparız. Şunlar da genç kardeşimizin tişörtleri on dolar.
Bir tane Jordan'ımız var. Large beden. Çocuk large. yirmi dolar fiyatı. Speaker'ın fiyatı on dolar. Adidas Samba on dolar. on dolarlık da kıyafet var arkadaşlar. Şurada çocuk kıyafetleri var. beş dolarlık bir kutu. Bir tane çocuk ayakkabımız var. dokuz numara. on dolar fiyatı. Şu yorgan takımı yirmi dolar. Şunlar mutfak malzemeleri on dolar fiyatı. Fırın camı var şunun içerisinde. Poşetler. Bunları bit pazarında kullanacağız. Şu da güzel bir ürün. Calvin Klein. Gördüğünüz gibi güzel kıyafetler var. on dolar bunların da fiyatı. Banyo seti yirmi dolar fiyatı. Barbie'nin evi ve oyuncakları var. on dolar fiyatı. Timberland bir bir tane botumuz var. yirmi dolar fiyatı. Burada da gördüğünüz gibi Puma'mız var. Bir tane Vans var. Bir iki ayakkabı daha var. Victoria's Secret çantası. Hepsinin fiyatı otuz dolar. Jordan bir çanta beş dolar. Bir çocuk ayakkabısı daha. Burası da toplam on dolar. Çocuk kıyafetleri hepsinin fiyatı yirmi dolar. Tanesi bir dolar deseniz zaten yirmi dolardan fazla var. Şurası da on dolar. Şurada da yine kıyafetler, havlular var. yirmi dolarlık bir çanta. İçerisinde tamir aletlerimiz var. Çok fazla yok. Hepsinin fiyatı on dolar. Şunda çöp poşetleri. Bir tane çok güzel bir Puma ayakkabı. Burada ıvır zıvır ürünler.
İki tane ayakkabı, bir tanesi Puma, bir tanesi Vans. İkisinin fiyatı on beş dolar. Bir laptop kutusu daha. Bu da boş bir kutu. Gördüğünüz gibi bu da boş bir kutu. İki tane masamız var. Cam masalar. İkisinin fiyatı kırk dolar. İki tane tahtadan masamız var. İkisinin fiyatı yirmi dolar. Burada da çocuk kıyafetleri var. Burasının fiyatı otuz dolar. Deponun hepsi bu kadar. Gördüğünüz gibi bayağı bir ürün çıktı. Bayağı bir ayakkabımız var. Kıyafetlerimiz var. Şu blender'a biraz önce baktım arkadaşlar. Fiyatı dokuz yüz dolar. Bu da sıfır kutusunda. Biliyorsunuz bizim ilk amacımız bir an önce ürünlerden kurtulmak. Bazen ucuza, bazen bedava verdiğimiz de oluyor. Çünkü başka depo almamız gerekiyor. Her ürünü tutarsınız, şunun fiyatı bu değil, biraz daha tutalım dediğiniz zaman üç dört tane depo tutmanız gerekiyor. O yüzden hızlı satış çok önemli bu işte arkadaşlar. Bize bir an önce satıp ürünlerden kurtulup yeni depolar almak için çalışmalarımıza devam ediyoruz. O yüzden depolardan bir an önce kurtulmak lazım. Hepsi bu kadar. Gördüğünüz gibi eğlenceli güzel bir depoydu. Takip ederseniz sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen beğenmeden geçmeyelim. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.